Bu genelde 15 yaşın üstündeki nüfus olarak sayılır. Ne kadarının iş gücüne katıldığıdır. Bu OECD ülkelerinde, gelişmiş olan ülkelerde %70. Yani %30'u iş gücüne katılmıyor, %70'i katılıyor. Bizde ise bu oran %50. Böyle baktığınız zaman yani Türkiye'de bir anda iş gücüne katılma oranı OECD ortalaması gibi %70'lere çıkmış olsa şu andaki %9-10'lar civarında olan işsizlik oranı %35, %40'lara çıkıyor.
Olsa 35-40'lara çıkacak.
Gene başka bir kategori, bu iş gücüne dahil olmayan grubun içine de baktığınızda mesela bir grup var ki bunlar aslında çalışmıyor. Çalışmak istiyor, işbaşı yapmaya hazır ama iş bulacağına inanmıyor. İş bulma ümidi olmadığı için iş aramıyor.
Aramıyor.
Onlar da iş gücüne dahil olmuyor. Onları da iş gücüne dahil etmiş olsanız aslında işsizlik oranı 5-6 puan artıyor. Şu anda %10 olan işsizlik oranı bir anda %16'ya çıkıyor.
Bunun bir etmeni daha var. Her mahalleye bir üniversite yaparsanız, üniversite öğrencilerini de işsizler ordusundan çıkarttığınız zaman 4 yıl ötelersiniz.
Tabii. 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 Zaten çünkü tabii izleyicilerimiz de bilsin yani ev kadınları işte o iş gücüne dahil olmuyor, işte emekliler dahil olmuyor, öğrenciler dahil olmuyor, işte çalışamayacak durumda olanlar var, özürleri, engelleri nedeniyle onlar olmuyor.
4 milyon. Tabii.
Yani böyle bir değişik kategori var. O yüzden işsizlik alanında böyle bir ciddi problem var. Yani yüksek işsizlik oranları bunlar.
Evet.
%50'lik bir ve zaman içinde de bakın bu azalıyor. Yani işsizlik, iş gücüne katılma oranları 1990'lı yıllarda %55'ler civarında. Ama şu anda %50'lerin altında.
Neden? Bunun sebebi nedir?
Bunun sebebi işte uyguladığımız bu politikalar, yanlış politikalar. Bir de şu da var tabii, tarımın da aslında bir şeyi var. İş gücü vardı. Yani şöyle düşünün, göç, ciddi bir göç olgusu da var Türkiye'de.
Evet.
Göç etmeden önce aslında tarımda ücretsiz aile işçisi olarak çalışan kadınlar kente göç ettikleri zaman artık iş bulamıyorlar. Çünkü sanayi ve hizmetler sektörünü ememiyor tarımdan gelen iş gücünü. Onun sonucunda iş gücüne dahil olmayan grubun içine dahil oluyorlar.
Bu da bir yapısal sorun olarak karşımıza çıkıyor.
Bu da tabii bir yapısal sorun. Dediğim gibi
Tabii o zaman tarımı da konuşmuşken isterseniz tarıma da biraz mercek tutalım derim ben. Şimdi orada istihdam azalıyor, üretim azalıyor.
evet.
Tarımda üretim azalıyor, istihdam azalıyor. Tarımın Türkiye ekonomisindeki yeri giderek daralıyor mu?
Şimdi bakın orada zaten şöyle bir rakam verelim, izleyicilerimizin kafası netleşsin. Tarımın Türk yani milli gelir içinde tarım, sanayi, hizmetler diye 3 ana sektörde bakarız.
3 ana sektör.
Tarımın milli gelir içindeki payı %8, %9 yıllar itibariyle değişiyor. 8-9 civarındadır.
Evet.
Ama istihdam içinde baktığınızda tarım istihdamın toplam istihdam içindeki payı %25. Yani %25'lik bir grup aslında milli gelirin %8, %9'unu alıyor. Bu da aslında gıda yoksulluğunda, açlıkta son dönemde yoksulluk göstergeleri de gösterdi. Kırsal kesimde ciddi bir yoksulluk olgusunun olduğunu ortaya koyan nedenlerden biri. AKP döneminde tarım kesimi tamamen sahipsiz bırakılmış durumda. Bakın kendi çıkardıkları bir kanun var.
Hangisi?
2006 yılında bir tarım kanunu çıkardılar. Onun 21. maddesinde bir hüküm var. Diyor ki Türkiye'de tarımsal desteklemeye ayrılan para GSMH vardı o zaman, milli geliri ifade eden. Şimdi GSMH'yi kullanmıyoruz. Gayri safi yurt içi hasılayı kullanıyoruz ama bunlar hemen hemen aynı. Çok yakın rakamlar. Milli gelir diyelim ona. Milli gelirin %1'inden az olamaz. Ama biz bakıyoruz o zamandan beri yıllar itibarıyla yani %1 değil, %yarım, %yarım yani civarında, yani binde 5, binde 6'lar seviyesinde var.
%1'in üstüne çıkmamış.
En son görüşmelerde de söyledik. Tabii Tarım Bakanı aslında allem ediyor, kallem ediyor, değişik rakamlar söylüyor. En son bütçe görüşmeleri sırasında Plan Bütçe Komisyonu'nda dedi ki %1.1'dir, bunun üstündedir, %yarım değildir. Nasıl dedik? Tarım Bakanı DSİ'nin yaptığı sulama yatırımlarını, arazi toplulaştırma yatırımlarını da dahil etmiş projenin içine. Biz de dedik ki bunu dahil edemezsiniz. Çünkü tarımsal destekleme ödemeleri transfer niteliğinde ödemelerdir. Sizin zaten buraya dahil ettiğiniz var olan yatırımlar yatırım bütçesi içinde vardır. Yani siz onu zaten buraya dahil ediyorsunuz, o zaman yatırımdan çıkarmanız gerekir.
Onu da yapmadılar.
Tabii 3,5 milyarlık bir parayı buradan buraya koyuyorsanız oradan çıkaracaksınız. O zaman tarım yatırımları inanılmaz biçimde düşüyor. Yani böyle bir şey olmaz. Zaten işin mantığına da aykırı olduğunu söyledik. Sonra dedi ki OECD hesabı var. OECD ülkelerine yapılan bir hesaba göre %2.2'dir dedi. OECD ülkeleri içinde tarıma en çok destek veren ülkedir Türkiye.
Ülkeyiz.
O da onun da öyle olmadığını söyledik. Bu da şöyle, belli bir takım temel ürünlerde bir dünya fiyatları var. Eğer sizin yurt içi fiyatlarınız dünya fiyatlarından uzaksa bir biçimde ona şeyse onu bir tarımsal destekleme gibi düşünüyor. Halbuki bu hesabi bir şey.
Evet.
Bir para, verilen bir para değil. Ve burada siz girdiği de hesaba katmak zorundasınız. Tamam, sizin belli ürünlerde, örneğin şeker pancarında ürün fiyatınız daha yüksek olabilir ama girdileriniz de daha yüksek. Türkiye bakın dünyanın en pahalı mazotunu kullanıyor.
Evet.
Yani bugün biz yani seçim zamanında mazot üzerindeki bütün vergiler kaldırılsın, mazotun tarımsal amaçla kullanılan mazotun fiyatı 1,5 lira olsun dedik. Bunu yaparken de hesap yaptık. Yani dışarıdan alıyorsunuz, ithal ediyorsunuz petrolü, sonra rafineride işliyorsunuz, sonra tankere bindiriyorsunuz, satacağınız akaryakıt bayine, istasyona getiriyorsunuz, benzin istasyonuna. Sonra akaryakıt bayinin de karını koyuyorsunuz, 1,5 lira civarındaydı. Ama ÖTV, KDV, ÖTV'nin KDV'si fiyat birdenbire aşağı çıkıyordu. Yani dünyanın en pahalı mazotunu kullanan ülkedir şu anda Türkiye.
Ama daha acısı herhalde
Gübrede öyle, zirai ilaçta öyle. Yani girdi fiyatları 4'e 5'e katlanırken Türkiye'deki ürün fiyatları hala yerinde sayıyor.
yerinde.
Birçok yerde ürün toprak altında, patatesler toprak altında kaldı biliyorsunuz en son. Ödemiş'te, Niğde'de birçok üründe yaşanıyor. Pamuğu bitirdiler.
Aa, saman ithal ettik ya. Daha ötesi var mı?
Saman ithal ettik hayvancılıkta. Bakın bir ölçü vardır, hayvancılığı bitirdiler. Bizim gibi bu kadar geniş toprakları olan bir ülkede hayvancılığı bitirdiler. Bir ölçü vardır. 1 litre sütle en az Avrupa ülkelerinde, yani birçok ülke var bu. Yani tarımda gelişmiş Fransa var, Danimarka var, Hollanda var.
Bir litre sütle en az 3 kilo yem alırsınız. Bizde bırakın 1 litre bile, 1 kilo bile yem alamıyorsunuz.
Eyvallah.
Yani 1 litre sütle 1 kilo yem alınamayan bir yerde ne olur? Artık hayvancılığı terk eder. Süt veren hayvanını işte gönderir, keser. Bir seferlik et alır.
Sonra ne yapar?
Ondan sonra da ne yapacak?
Şehre gelir mi?
Ondan sonra da işte yoksulluk olur, göç eder. Onun sonucunda ciddi bir kriz yaşanır. Türkiye dünyada kendi kendine yeten tarımda ülkelerden biriyken bugün hububatta, yani buğdayda, arpada, bakliyatlarda, yağlı tohumlarda, pamukta yani ayçiçeğinde, kırmızı ette ve en son samanda ithalatçı konumuna gelmiştir.
Evet.
Bunun nedeni tamamen yanlış politikalardır. Çok yüksek fiyatlardan girdi kullanan üretici ama ürün para etmemektedir. O zaman destekleyeceksiniz ürünü. Bakın tarım sanayi gibi değildir. Sanayide bir fabrika kurarsınız. Kapalıdır, dört duvar arasında, mevsimsel koşullardan etkilenmez. Gerekirse 24 saat 3 vardiya olarak 8 saatten 3 vardiya çalıştırırsınız makineyi.
Çalıştırırsınız.
Makine devam ediyor. Arada onun bakımını yapmanız koşuluyla. Ama tarım öyle değildir. Hava koşulları var. Birdenbire hava koşullarına çok ciddi bağımlılık vardır. Bunun zararlı şey var biliyorsunuz, hastalıkları var. Bunun seli var, yağmuru var, donu var. Buna baktığınız zaman son derece kırılgan bir sektör. O yüzden de dünyanın her tarafında tarım sektörü desteklenir.
Özel bir destek politikası vardır tarıma.
Tabii. Yani bizim kaç çeşit peynirimiz var. Ama bakıyorsunuz yani hemen yurt dışına çıkın bir bakın, hiçbir yerde Türk peynirlerini göremezsiniz. Ama gidiyorsunuz başka bir ülke, Fransız peynirleri, Hollanda'da, dünyanın her yerinde bunları buluyorsunuz. Çünkü hem üreticiyi destekleyen bir model, hem de aynı zamanda onların ihracat yapılması için gerekli desteği sağlayan bir sistem var.
Yani üreticinin ürettiği ürünü ekonomik bir değer haline getiren bir sistem.
Tabii. Tabii ürünün para etmesini sağlayan bir sistemdir. Düzgün politikalarla ve bir tarım politikasıyla. Yani bakın bugün tarım planlaması da yok. Yani Türkiye'nin belli ürünlerde arz açığı varsa üreticiyi o fiyatlarla destekleme alımlarıyla ve uygun fiyatları vererek o ürünlere yönlendireceksiniz. Yani zaten çok ürettiğiniz bir malı tekrar üretmek değil. Siz orada o politikalarla aslında hangi ürünlerde arz açığımız varsa, yani üretimimiz tüketimimizi karşılamıyorsa o ürünleri ürettirmemiz lazım. Ya da hangi ürünleri ihraç etmek istiyorsak onları ürettirmemiz lazım. Yani bir aktif tarım planlamasına ihtiyaç var.
Ama o da bizde yok.
Ama yok, o açıdan da gerçekten çiftçimizin, hayvancımızın durumu perişan.
Şimdi tarımı konuştuk, sanayi konuştuk. 3 ana sektör vardı. Hizmet. Şimdi tarım ve sanayide bir gerileme var.
Evet.
Hizmet sektöründe ise bir şişme var ama.
Sanayide şöyle söyleyelim isterseniz.
Buyurun.
Sanayide de şöyle söyleyelim. Şimdi bakın gene yapısal problemlerden bahsediyoruz. Birisi de şu. İmalat sanayi sektörü, sanayi içinde imalat sanayi ekonominin lokomotif sektörüdür.
Lokomotif sektör.
Yani en önde gider, arkadaki vagon gibi öbürlerini çeker. Çünkü o sanayi sektörü aynı zamanda tarım sektöründen girdi talep eder. Yani bugün bir tekstil sanayiniz sizin pamuğa dayalıdır tarımda üretilen.
Gene aynı şekilde taşımacılık dediğimiz ulaştırma yatırımlarını, ulaştırmayı ciddi biçimde uyarır. Ticaret aynı şekilde onu uyarır. Yani o sektörün gelişmesi ekonominin bir, dediğim gibi, önde giden bir sektörüdür. Teknoloji yoğunluğuna göre baktığınızda imalat sanayine, Türkiye'nin daha çok düşük ve orta düşük teknolojili sektörlerde uzmanlaştığını görüyoruz. Yani şu demek bu, OECD'nin bir ayrımı var, dörtlü bir ayrım. Diyor ki imalat sanayinde bazı sektörler, ürünler ve ürünleri üreten sektörler düşük teknolojidir. Orta düşük, orta yüksek ve yüksek diyor. Ortayı böyle biraz daha geniş bir kapsamda almış. Türkiye'nin hem üretiminde hem ihracatında, imalat sanayinde düşük ve orta düşük teknolojili sektörlerin ağırlığı var. Bu da şu demektir: emek yoğun, düşük katma değer yaratan, niteliksiz emeğe dayanan, düşük ücretlerin verildiği, kayıt dışılığın yaygın olduğu bir modeldir bu.
Ve ortaya çıkan ürünün de görece değersiz olduğu.
Bu model tabii, bu model bizi geliştirmez. Biz katma değeri arttıracak bir yapının içinde olmamız lazım. Ya elbette bu ürünleri, bunları terk etmeyeceğiz. Yani gıda bizim için önemlidir, tekstil önemlidir, üreteceğiz, bunları ihraç edeceğiz.
Ama ekonomideki payı.
Ama aynı zamanda yüksek teknolojili sektörlere gidiş için gerekli yatırımları yapmaya ihtiyaç var. Bu açıdan da devletin bir öncülüğüne ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz. Bakın 1929 krizinden sonra Türkiye'de de bir devletçilik politikası uygulamaya getirildi. Ne yapıldı? İşte biliyorsunuz Etibanklar, Sümer Banklar, şeker fabrikaları, demir yolları tabii ve o bir sürü kamu iktisat teşebbüsü kurularak aslında ciddi anlamda ülkenin sanayinin gelişmesi sağlandı ve devlet bunlarda, bankalar hepsinde öncülük yaptı.
Ağır sanayi hamleleri. Evet.
Şimdi de aynı şekilde ekonomide katma değeri yükseltmek, ekonomide teknoloji yoğunluğunu arttırmak, daha yüksek teknoloji alanlara girip uzmanlaşmak için bir öncülüğe ihtiyaç var. Devlet bu konuda doğru stratejileri oluşturmalı. Özel sektörü bu alanlara girmek için teşvik etmeli. Kendisi girmeli, bazen bizzat yatırım yapmalı. Araştırma geliştirme yatırımlarını arttırmalı. Bakın hükümetin kendi plan dönemi var. 9. Kalkınma Planı biliyorsunuz 2007-2013 yıllarını kapsıyordu. 2006 yılında bunu hazırlarken dediler ki Türkiye'nin araştırma geliştirmeye ayırdığı pay milli gelirde çok düşük. Bunu arttıralım. 0,67'ler, %0,67'ler civarında ve 2013 yılında %2'ye ulaşması hedeflendi, öngörüldü. Bugün gelinen nokta %0,85'ler civarında. Yani %1'in bile altında.
Evet.
O açıdan bunu nasıl sağlayacaksınız? Yani bir vizyonunuz olacak, bir stratejiniz olacak. Nereden gidip nereye gitmek istediğinizi bileceksiniz. Bu açıdan da ciddi problem, yani ekonomi yönetiminde, ekonominin vizyonunda çok ciddi problemler gözüküyor ama her ne hikmetse işte 2023 vizyonu, hatta en son vizyon 2071 yaptılar.
Gözüküyor. Evet.
Böyle bir vizyon varmış gibi ortada vizyon falan yok.
Vadeyi de uzattılar. Şimdi sanayi de çizdik o zaman, tarımı da çizdik. Hani kötüye gidenler. Ama işte mesela hizmetler de bir şişme var. Hizmet sektöründe bir şişme var.
Bu da sorun olarak algılanmalı mı sizce şişme, yoksa iyidir, hizmet sektörüne yönelmek iyi midir?
Hizmet sektörü zaten tarım ve sanayinin etrafında dönen sektörlerdir aslında.
Hı hı.
İşte tabii orada bir inşaat sektörü vardır belirleyici olan.
Evet.
O inşaat sektörü belli zamanlarda harekete geçer. Türkiye'de de aslında inşaat sektöründe bir dönem çok hızlı büyümeler oldu ama aslında şimdi büyüme hızlarının azaldığını görüyoruz. Çünkü Türkiye'de bir ciddi söylenen rakamlara göre yapılan analizlerde bir konut arzı fazlası olduğu söyleniyor. Böyle bir problemde.
Yani bu sektörde yavaşlayacağını görüyoruz.
O sektör de bir anlamda yavaşlayacak. Hükümet son dönemde büyük altyapı yatırımları yaparak orada işte inşaat sektörünü bir anlamda teşvik etmek istiyor.
Tetiklemeye çalışıyor veya ayakta tutmaya çalışıyor belki de.
Tabii ulaştırma sektörü zaten Türkiye'nin karayolu üzerine dayalı. Mesela bakın ulaştırmada da problemler var. Dünyanın her tarafında ulaştırmadaki vizyon sadece hem yolcu taşımacılığında hem yük taşımacılığında sadece karayolları üzerine dayalı bir sistemin başarı şansı yok. Yani demir yolunun da, deniz yolunun da ve hava yollarının da işin içine katıldığı bir yapı var.
Hava yolunda
Ama Türkiye ne yazık ki hem yolcu taşımacılığında hem yük taşımacılığında %95'lerin üzerinde karayoluna bağımlı.
karayolunu tercih ediyor.
O da aslında diğer alanların, demir yollarının ne kadar ihmal edildiğini gösteriyor.
Şimdi Sayın Türeli, son 3-4 dakikamız sürede hızlı geçti ama şimdi vergi haftası bu hafta vergi politikasını konuşmadan bu programı bitirmeyelim derim ben.
Geçti mi o kadar zamanımız? Evet. Olur, olur.
Çünkü Türkiye'nin maliye politikasının belki kronik sorunlarından biri düzenli, düzgün vergi toplanamaması sorunu. AKP iktidarının 2013 bütçesinde, 2013 vizyonunda ve sonrasına ilişkin değerlendirmesinde vergi politikasındaki bu soruna ilişkin bir çözüm var mı?
Şimdi bir çözümü yok ve zaman içinde de aslında vergi politikasının daha çarpık hale geldiğini görüyoruz. Şimdi vergiler iki çeşit vergiler var. Doğrudan ve dolaylı. Doğrudan vergiler dediğimiz gelir üzerinden alınan vergiler. Kazanç üzerinden alınan. Dolaylı vergiler üzeri harcamalar üzerinden alınan, yani KDV, ÖTV gibi. Her harcama yaptığınızda alınan vergiler. Türkiye'de son dönemde bu yapı gittikçe çarpık hale geçiyor. Şu anda vergi sistemi içinde %70 dolaylı vergilerde.
Yüzde.
Yani ÖTV gibi, KDV gibi bu şekildeki vergilerden oluşmakta. Bu vergiler aynı zamanda gelir dağılımını bozucu vergiler. Yani bu vergileri alacaksınız tabii. Tabii elbette insanlar harcayanlar verecek ama yani bir an için şöyle düşünelim. Bir senaryo içinde yani Türkiye'deki zengin bir insanla yoksul bir insan aynı malı tükettiğinde aynı vergiyi ödüyor.
Aynı vergi diyor.
Yani o açıdan da gelir üzerinden geliri kazancı vergilendiren bir sisteme ihtiyaç var. Ne yazık ki öyle bir şey yok. Kayıt dışı ekonomi hala çok ciddi boyutlarda. Tabii hem çalışma açısından, sosyal güvenlik sistemi açısından hem de vergi sistemi açısından çok ciddi bir Açık var.
Aslında sosyal
Yani devlet yakalandığını vergilendiren, ondan vergi alan bir devlet var. Ve başka bir aslında eleştirilmesi gereken noktada Maliye Bakanlığı'nın, hükümetin konuya tamamen gelir eksenli bakması. Yani ve onlar için bütçe açığını azaltmak için işte vergileri arttırmaya ihtiyaç var. En kolay hangi vergileri arttırırsınız? İşte tabii yani elektriğin üzerine yüklenirsiniz, doğalgazın üzerine devamlı zam getirirsiniz.
salma yaptınız yani. Tütüne, alkole.
Tütüne, alkole zaten neredeyse otomatik hale getirdiniz. Böyle bir model yok. Çünkü burada bir tabii gelir toplama hedefi her zaman vardır. Maliye literatüründe, vergi sistemi içinde. Ama aynı zamanda ekonomide hangi faaliyetleri desteklemek istiyorsanız onları o vergi politikası aracıyla yönlendirirsiniz. Desteklemek istemediğiniz sektörleri ise gene aynı şekilde vergi politikası yoluyla o alanlardan çıkartır, caydırırsınız. Yani ekonomide etkinliği sağlamak, verimliliği sağlamak gibi özellikleri de vardır vergi politikasının. Ama dediğim gibi şu anda tamamen gelir, yani maliyeye işte para girsin eksenli bir yaklaşım var. Bir de tabii kim yani bir de işte yani biliyorsunuz kimi yakalamışsanız ondan vergiyi alalım.
Kimden tahsil edebilirsek ondan edelim.
Yani kümesteki onun, hatta şöyle onun <laughs> biliyorsunuz benzetmeleri de vardır.
Tabii. Kümesteki kaz, bahçedeki kaz.
Kümesteki kazı yolursunuz. Halbuki dışarıda dolaşan tavukları kümese almanız gerekirken ama elinizde var olanların üzerine tekrar yüklendiğiniz zaman ekonomide hem adalet duygusunu insanların zedelersiniz, zedeleriz, hem de yanlış politika olur.
Evet. Aslında az önce söylediniz ya, sosyal güvenlik sistemi. Tabii sosyal güvenlik sistemiyle bağlantılı başka bir konu daha var. Benim aklımda hep sormak da istemiştim programın başından beri ama bir türlü fırsat bulamadım. Sağlık yine komisyonunuzdan geçen bir düzenleme vardı. Sizin de altı.
Sağlıkta kamu özel ortaklık modeli.
Evet, kamu özel ortaklığı, sosyal güvenlik sistemi ile sağlık sistemi, bu iki sistem arasında çok büyük oynamalar yapıldı AKP iktidar döneminde ve en son işte kamu özel hastane ortaklıkları diye niteleyebileceğimiz düzenleme.
Evet.
Bunların sosyal muhakkak sosyal sonuçları olacaktır ama ekonomik anlamda da sonuçları olacak mıdır vatandaşın sırtına demir yük
Olacak tabii. Yani şöyle söyledik burada, bakın buradaki sıkıntı şu. Bu kamu özel ortaklık modeli Levent Bey. Bu zaten uygulanıyor. Geçmişte özellikle ulaştırmada, enerjide uyguladılar.
Tabii.
Ama şimdi bunu eğitime ve sağlığa genişletmek istiyorlar. O zaman yap işlet ve yap işlet devret modeli vardı. Şimdi yap kirala devrete geçiyorlar. Şu anda Türkiye'de buna göre bize komisyonlarda da bunu ayrıntılı tartıştık. O arada bakan değişikliği oldu. Sağlık Bakanı değişti. Yeni bakan geldi. Hem önceki Sağlık Bakanı hem şimdiki mevcut Sağlık Bakanı'yla da tartıştık ve bürokratlarla. Bunun Türkiye'ye çok ciddi sıkıntılar getireceğini söyledik. Bu yatırımların, sağlık yatırımlarının, hastanelerin kamu tarafından yapılmasının gerekli olduğunu söyledik. Çünkü bütçede hala bunun için aslında ciddi pay var. Gerekirse bütçe açığı biraz artar ama hazine borçlanır. Böyle bir modelin içinde dedik. Çünkü kamu sabit sermaye yatırımlarının milli gelir içindeki payı 2002 yılında %4.9'muş. 2011 yılında %4.1 düşmüş. Neredeyse %20, %25 Gerilemiş, azalmış baktığınız zaman.
Gerileme var.
Şimdi bunun içinde sağlık yatırımlarının payını söyleyeyim isterseniz. Bakın 2002 yılında milli gelir içindeki payı binde 3'müş.
Ne kadar?
2011 yılında, 2012 rakamları henüz kesinleşmediği için kullanmıyorum. 2011 yılında binde 2'ye gerilemiş. Binde 2'lik bir sağlık yatırımından bahsediyoruz. Eğer sağlığa ihtiyacınız varsa, eğer devlet sosyal devletse o zaman bu alana girersiniz. Binde 2 olmaz, binde 5 yaparsınız, binde 7 yaparsınız, %1 yaparsınız. Harcarsınız bir sene, 2 sene bu alandaki bütün açığı kapatırsınız.
Ama dönüşü çok daha güçlü olur.
Şimdi bu modelle tabii burada şimdi ne yapıyorsunuz? Devlet yapmıyor, kendisi vazgeçiyor. Şu anda devletin cebinden para çıkmıyor. Ama devlet onu 30 yıl boyunca kiralıyor. Şimdi orada bir hesap yaptık. Şu anda devlet üstlenseydi ne kadar cebinden para çıkacaktı? 30 yıllık kira bedellerini topladık. Neredeyse 5 katı, 10 katı, yani değişiyor hastanelere göre.
Evet.
Yani 5'e 10'a katlanan bir yapı durum söz konusu ortada. Yani şu anda harcamıyorsunuz ama gelecek 30 yıl boyunca Türkiye'de devamlı kira vereceksiniz. Aynı zamanda fiyatlar da
Yani devlet ev sahibi olmak yerine kiracı olmayı tercih ediyor.
tabii bakın ayrıca fiyatlar da artacak. Yani orada bir kira vereceksiniz ya ona, kira olarak söyleyeyim, kira da artacak. 3 ayda bir üfe tüfe ortalaması kadar artacak. Ayrıca önemli bir hükümde döviz kuru artışını da buna yansıtacaksınız.
Yansıtacaklar.
Dedik ki böyle bir şey olmaz. Bakın 2000 yılında döviz kuru 1 doların TL'ye karşılığı o zaman paradan 6-0 atılmamıştı. 620 bin Türk lirasıydı. 2001 krizinde 1 milyon 225 bin liraya çıktı. %100 arttı. Yani o dönem böyle bir modeli uygulamış olsaydık ya da gelecekte benzer bir kriz olsa kira, enflasyon artışı artı onun üzerine bir de %100 artmış olacak.
İki katı ağır bir fatura ödeyecekler.
Böyle bir şey yok. Ayrıca dönem içinde 30 yıl boyunca herhangi bir problem olursa diyelim ki anlaşmazlık durumu oluştu kira şeyle, o işi biz sonuçta kira ödüyoruz oraya, orayı yapan kişiyle.
Kira.
O zaman onun dışarıdan, dışarı ülkelerden, yabancı ülkelerden, bankalardan, yani oradaki kreditörlerden borçlandığı parayı devlet üstlenecek. Yani hazine garantisi getiriyoruz. Ve hazine garantisi aynı zamanda türev ürünler içinde getiriyoruz. Dedik ki hazine garantisi bakın koşullu yükümlülüktür. Şu anda bir yükümlülük yok gibi gözükür. Ama yarın bir problem olduğu zaman bütün bu borçların hepsini devlet yüklenir.
Devletin sırtına, yani milletin sırtına yıkılır.
Bir de bu kişi sonuçta dışarıdan bankadan alırken diyelim ki bir hazine garantisi olmasaydı ne olacaktı? Gidecekti yabancı bankadan borçlanacaktı. O da ona bir para verecekti, kredi verecekti. Ama sonuçta parasını almak isteyecekti. Belki de vermeyecekti. Uygun değildi senin, sen geri ödeyemezsin diyecekti. Ama hazine garantisi varsa şimdi yabancı banka verir parayı. Niye vermesin? Nasıl olsa o ödemezse Türkiye Cumhuriyeti hazinesi öder diye.
Arkasında kocaman devlet var.
Şimdi böyle bir şey olabilir mi? Yani o yüzden dedik gerekirse hazine borçlanır.
Evet, böyle bir sistem.
Çünkü hazine borçlandığı zaman hem daha düşük faizle hem de daha uygun koşullarda borçlanır. Eğer bu temel bir kamu hizmeti ise diye. Bunun gibi daha aynı şekilde kamu ihale kanunun dışında tutuluyor. Bütün vergilerden muaf tutuluyor. Yani modele ilişkin çok ciddi eleştirilerimiz var.
Yeni bir özelleştirme modeli.
Ama ne yazık ki bir konuda bir sonuç alamadık.
Hı hı.
Onlar hem komisyonda hem de genel kurulda da bu bütün itirazlarımıza rağmen yasalaştı.
Geçti.
Şimdi Cumhurbaşkanı'nda top.
Bakalım Cumhurbaşkanı onaylayacak mı?
Onay bekliyor. Peki Sayın Türeli, süremizin de sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Sağ olun, ben çok teşekkür ediyorum. Güzel bir program oldu.
Umarız önümüzdeki günlerde yeni gelişmeler olur. Sadece ekonomiyi daha ayrıntılı konuşma fırsatı buluruz.
Evet.
Bu vesileyle tekrar teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık diyoruz. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, Stüdyo Ankara'nın sonuna geldik. Bir başka programda yeniden birlikte olmak dileğiyle diyoruz. Hoşçakalın.